Demirelli Emlak, İbrahim Demirelli YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte 914 metrekare arsa içerisinde müstakil bahçeli bir köy evi çekimiyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Şu an neredeyiz? Balıkesir ili Gönen ilçesine bağlı Börülceağaç mahallesindeyiz sevgili takipçilerimiz. Börülceağaç mahallemiz yaklaşık 100-150 hanelik. Manyas ilçe merkezine sadece 3-4 kilometre mesafede, Gönen Manyas yoluna da 50 metre mesafede. Burada 914 metrekare 914 metrekare müstakil tapuya sahip 3 odası, bir mutfağı, bir de banyo, tuvaleti bulunan müstakil bahçeli. Bahçesinde de yaklaşık 15 çeşit meyve ağacı ekmiş mal sahibi. Şimdi sizlere buranın çekimini yapacağız. Ama öncelikli olarak bir havadan drone ile kısa bir çekim yapacağız. Çok rüzgar var. Havadan da bir drone ile çekelim. Daha sonra da bahçemize ve evimize geçeceğiz arkadaşlar. Evet sevgili takipçilerimiz, izlemiş olduğunuz gibi havadan da drone ile çekimimizi yaptık arkadaşlar. Bakın ön cephesi görmüş olduğunuz evin olduğu yerden başlıyor ve bu şekilde devam ediyor. Beton duvarın bittiği yere kadar ön cephesi arkadaşlar. Evimiz de hemen burada. Bakın. Dilerseniz önce bir arsamıza geçelim. Arsamızı tanıtalım. Ondan sonra da evimizin içerisine geçeriz. Bakın mal sahibi burada. Fidanları ekmiş bu boya. Zeytin, ayva, elma, armut, şeftali gibi aklınıza gelebilecek tüm meyve ağaçları mevcut arkadaşlar. Bahçemiz düz. Asfaltı doğru çok tatlı %2, yani yok denilecek kadar az bir eğime sahip. Görüyorsunuz gayet kullanışlı, elverişli toprağa sahip. Yani bahçenizde domatesinizi, biberinizi ekebileceğiniz toprak yapısına sahip arsamız var. Şöyle alt başa da bir gideyim. Oradan da tekrar bahçemizi bir çekelim arkadaşlar. Daha sonra da evin içerisine geçeceğiz. Şu anda arsamızın alt başındayız arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Evimizi uzaktan da çektim. Evimiz betonarme bir ev. Yeni yapıldı.
Aynı şekilde bakın bu boyda da ağaçlar mevcut. İki yan cephesi beton direk, tel çit ve pirket duvarla çevrili. Ön cephesi de yapılacak. Yarım kalmış. Alt başlı da aynı şekilde. Ve şimdi evimize doğru ilerliyoruz sevgili takipçilerimiz. İçeri geçeceğiz. Ve içeride de çekimimize devam edeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi elektriğimiz bağlı. Su aboneliği mevcut. Kanalizasyon altyapısı bu mahallemizde var. Foseptik değil yani arkadaşlar. Bakın burada bir balkonumuz var. Şuradaki görmüş olduğunuz açık alanı mal sahibi kapatmadım burasını dedi. Ama alıcının isteğine göre burasını ister pimapen isterse duvar örerek buraya bir kapı koyup burasını evin içerisine dahil edeceğiz dedi. Bu sözü verdi kendisi. Şu an yapmadı ama yapacak. Tuğla isterseniz burasını tuğla duvar örecek. Yok pimapenle kapatalım denilirse pimapenle burasını kapattırıp o şekilde alan kişiye teslim edecek arkadaşlar. Burada balkondan giriş yapılan bir banyomuz var. Geniş büyük bir banyo. Yerler, duvarlar tavana kadar kalebodur fayans işlenmiş. Klozeti yapılmış. Duşakabin yeri ayrılmış. Şofbenin bağlantı kablosu çekilmiş. Ve buradan da şimdi çelik kapıdan da içeri giriş yapacağız. Ve evimizin içerisini çekeceğiz arkadaşlar. Girişte bir çelik kapımız var. Görüyorsunuz yeni. Yeni takılmış. Burada girişte bir salonumuz var arkadaşlar. Yerlerimiz tüm odalar parke. Bakın görüyorsunuz. Tavanlarımız beton. Salondan da hemen sağda bir odamız var. Aynı şekilde yerlerimiz parke. Yan bahçeye bakan bir aydınlatma çerçevemiz var. Hemen yanında bir odamız daha var. O da yan bahçeye bakıyor aydınlatması. Ve hemen burada da bir mutfağımız var. Kapılarımızı görüyorsunuz. Yeni. Tüm odalarımız kapıları yeni yapılmış.
Dolaplarımız daha yeni takıldı. Bakın mutfak yerler de parke. Mutfak dolapları daha yeni takıldı. Geçen çekimini yaptığımız mobilyacımız geldi yaptı bunları. Şöyle bir dolap kapaklarımız pistonlu. Yaklaşık 85 metrekare oturum alanına sahip. Burada 3 odası, bir mutfağı bulunan bir evimizin çekimini yaptık arkadaşlar. Evet, Balıkesir <clears throat> ili Gönen ilçesine, pardon Balıkesir ili Manyas ilçesine bağlı mahallemizde 914 metrekare arsa içerisinde 3 oda, bir mutfak, görmüş olduğunuz gibi balkon, veranda şeklinde bırakılmış. 914 metre arsa alanına sahip. Manyas ilçe merkezine 3 kilometre, Gönen ilçe merkezine 25 kilometre, Bandırma'ya, denize de 40 kilometre mesafede müstakil bahçeli bir köy evimizi çektik arkadaşlar. Siz de böyle bir yere sahip olmak istiyorsanız ya da bu tarz köy evi yapmak, bu konuda bilgi almak istiyorsanız 0539 783 68 0 0543 365 76 25 numaralı telefonlardan bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Biz Demirelli Gayrimenkul olarak inşaat, harfiyat, çevre düzenlemesi, peyzaj çalışması gibi işlerinizde de her daim hizmet vermekteyiz arkadaşlar. Gönen Demirelli Emlak kanalımıza abone olarak köy evi, arsa, tarla, bağ, bahçe gibi yerlerimizin videolarını izleyebilirsiniz. Demirelli İnşaat YouTube kanalımıza da abone olursanız orada da yapmış olduğumuz inşaatlarımızın, köy evlerimizin videolarını izleyebilir. Bizleri oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın. Bizimle kalın sevgili takipçilerimiz. Görüşmek üzere.